Nasrettin Hoca'nın meşhur hikayesidir ama onu gelin beraber anlamlandıralım. Evde iğnesini kaybetmiş ama dışarıda arıyor. Dışarıdakiler de yardım ediyorlar. Sonra diyorlar ki hocam nerede kaybettin? Evde kaybettim diyor. İyi de hocam evde kaybettiğin şeyi dışarıda niye arıyorsun? Nasıl bulacaksın ki diyor. Bu bize çok saçma sapan gibi geliyor değil mi? Ya hoca böyle bir şey neden yapsın? Arkadaşlar hayatta öyle bir karşılığı var ki ben meslek hayatımda bunu görüyorum. Vay hoca diyorum ya. Sen ne kadar önemli bir konunun altını güzel bir şekilde çizmişsin. Evinde huzurunu kaybeden binlerce, milyonlarca eş onu dışarıda arıyor. Dışarıda çözmeye çalışıyor. Oysa evde karısıyla, kocasıyla yaşadıkları problemlerden dolayı evdeki huzur kaybolmuş. Sorunu çözmek yerine kendini dışarı atarak, eşini aldatarak veya eğlencelere giderek veya arkadaşlarına takılarak dışarıda huzur bulmaya çalışan veya işkolik olarak huzur bulmaya çalışan eşler var. Bulamayacaksınız, üzgünüm. Çünkü huzurun tek adresi evdir. Eve biz mesken deriz. Orada oturanlara da sakinler deriz. Sükunet kelimesi huzur demek. Mesken huzur yeri demektir. Sakinler huzurlu insanlar demektir. Ve yaşadıkları şeye de huzur denir arkadaşlar. Sükunet oradan geliyor. Mesken demek huzurun adresi demek. Ev demek huzurun adresi demek. Herkes tecrübeleriyle çok iyi biliyor ki evde huzurunuz yoksa, evde mutlu değilseniz hiçbir yerde mutlu olamıyorsunuz. Onun için eğer huzurunuz evde kaçtıysa, evde problem ve sorunlarınız varsa lütfen çözün. Başka birine giderek bulamayacaksınız. Onun için ne yapıp yapıp sorunu çözeceksiniz. Sorunu olduğu gibi bıraktığınızda evdeki o huzursuzluk sizi dışarı atacaktır. Ya uzmandan destek alacaksınız, ya bir şekilde çözeceksiniz. Çözemiyorsanız takılıp kalmanız sizi daha kötü durumlara götürecektir. Bu evlilik ya sorunları çözülecek ya da kendisi çözülecek. Tercih sizin.